Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi size Tokat Camisi'ni, Tokat Mahallesi Camisi'ni tanıtacağım. Şu anda da ezan okunuyor zaten civar köylerde, fakat bu caminin minaresinde ezan yok. Hemen bu eksikliği söyleyelim. Cami krem bordo renkli bir cami sevgili arkadaşlar. Yeşil kubbeli, tek minareli, tek şerefeli, çok da güzel bir minaresi var sevgili arkadaşlar. Küçük bir cami. İşte yani bu köye yetebilecek şekliyle sevgili arkadaşlar. Güzel de bir bahçesi var. Tertemiz dıştan gördüğüm kadarıyla. Cami bu şekliyle, iç kısımda bir kapalı alan da yapılmış. Bakın burada. Çok güzel. Evet, şimdi burada camimizde de ezan okunmaya başladı sevgili arkadaşlar. Evet. Öğlen ezanı bu. Bu şekliyle biraz da şimdi içeriği tanıyalım. Buyurun.